Evet, herkese merhabalar. Ee, biliyorsunuz dün yoktuk arkadaşlar. Neden yoktuk? Ee, geçen hafta on altı yaşında bir kardeşimizi e, tedavisi için Liman Ayık Yaşam Derneği'ne götürdük. Yine dün de bir on beş yaşında bir kız bacımızı yine Liman Ayık Yaşam Derneği'ne tedavisi için götürdük. O yüzden buraya yemek getiremedik. İnanın bugün döndük ayağımızın tozuyla, gelir gelmez yemekleri yaptık. Ee, yemeklerimizi burada kardeşlerimize sunacağız. Bu ara misafirlerimiz var. Onlar da hepsi hoş geldi. Biraz güneş olduğu için gözlerim ee, şey oldu, kusura bakmayın. Yine e, yetmiş beş seksen tane çorbamız var. Suyumuz var. Çikolatamız var. Bugün de bunları vereceğiz. Bugün de bu şekilde kardeşlerimizi doyuracağız. Evet.
Okay, Kübra, du bist dran.
Ara sen.
Antalya sıfır yedi İyilik Derneği tarafından herkese ve yardımların için teşekkür ediyorum.
Yarım saat sonra niye buradayım? Evet abla. Şurada da